Gerçeklerin gölgesinde. AğalarovX anlatıyor. 1959 yılının Şubat ayında Sovyetler Birliği'nde 9 dağcı Ural Dağları'na doğru yola çıktı. Hepsi gençti, hepsi deneyimliydi ama hiçbiri geri dönmedi. Günler sonra bulunan kamp alanı tam anlamıyla akıllara durgunluk vericiydi. Çadırları içeriden yırtılmıştı. Sanki bir şeyden kaçmak ister gibi. Cesetler çadırdan metrelerce uzakta farklı yönlere dağılmış şekilde bulundu. Bazıları sadece iç çamaşırı giymişti. Kimisinin ayakları çıplaktı. Kaburgaları kırık olanlar vardı ama dışarıdan hiçbir darbe izi yoktu. Ve birinin dili kopmuştu. Bazı cesetlerde radyasyon tespit edildi. Üstelik o gece dağların üzerinde garip ışıklar görüldüğü raporlandı. Bu olay basit bir çığ vakasından fazlasıydı. Çünkü bu insanlar bilinçli şekilde kaçmış gibiydi. Ama neden? Resmi açıklama yıllarca yapılmadı. Dosyalar gizli tutuldu. 2019 yılında yeniden açıldı ve doğal nedenler dendi. Ama bu cevap hiç kimseyi tatmin etmedi. Bazıları bir askeri silah testinden şüphelendi. Bazıları karanlıkta beliren bir yaratığın onları avladığını düşündü. Yeti teorisi hala konuşuluyor. Hatta uzaylılar diyenler bile var. Ama gerçek şu ki, o gece ne yaşandığını hala kimse bilmiyor ve belki de hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Dyatlov Geçidi hala sessiz. Ama o sessizlik bir şeyler fısıldıyor. AğalarovX izlediğiniz için teşekkür eder. Yeni gizemlerde görüşmek üzere.